Rüyada araba görmek, rüyanın detaylarına bağlantılı olarak farklı anlamlara gelmektedir. Rüyada araba geçim hususunda tedbirlere işarettir. Biraz tedbir almanız gerektiğine bir delildir. Arabalarla ilgili rüyaların görülmesi oldukça yaygındır. Rüyada araba maddiyatla ilgili endişelerin işareti olabilir. Birden fazla otomobilin rüyalar içinde görülmesi, iş yaşantınız veya kaygıyla alakalıdır. Rüyalarda arabalar genellikle sizi temsil eden ve hayatın nasıl geçtiğini gösteren işaretlerdir. Hayatımızın nasıl geçtiğini gösterir. Bu yüzden rüyadaki araba aynaya benzetilir. Aynaya bakınca kendinizi görürsünüz ya. Aynı şekilde tabir edilir. Genel olarak bu tür rüyalar kendinizi güvensiz hissettiğinizde ortaya çıkar. Rüyada arabayla bir trafik kazası görmek güven eksikliğini gösterebilir. Bazen de maddi kaygılar anlamına gelir. Ekonomik açıdan tedbiri elden bırakmamaya dikkat etmeniz gerektiğine işaret eder. İmam Nablusi'ye göre rüyada araba görmek, rüya sahibinin geçimi için aldığı tedbiri gösterir. Çünkü araba birçok parçadan meydana gelir. Çeşitli şeyler yüklenerek bir yerden bir yere nakleder. Bir kimse rüyasında arabaya bindiğini, arabanın kolları altında bir takım insanlar olduğunu görse, rüya sahibinin onlara hükmedeceğine veya hayırlı evlat sahibi olacağına işarettir. Bu rüyayı yolculuk yapmak isteyen bir kimse görse, yolculuğunun geri kalmasına, işinin ağırlaşmasına işaret eder. Arabaya binen kimse için bu rüya, devlet büyüğü tarafından gelecek izzet ve yükselişe, erişilecek şerefe işaret eder. Bazen de büyük mal elde etmeye yorulur. Arabaya yapıştığını gören kimse bir sultana uyacaktır. Eğer arabanın şekli binilecek bir şeyden başka bir şekilde görülürse, o kişiye üzüntü ve keder isabet edeceğine delalet eder. Arabanın rengi de önemlidir. Beyaz araba görmek hayırlıdır. Ekonomik açıdan tedbire işaret eder. Fakat Bazı durumlarda ekonomik sıkıntı ya da kayıp yaşayacağınıza işaret edebilir. Dolmuş ya da minibüs görmek, güzel geçecek bir iş seyahatinin habercisidir. Kırmızı araba görmek başarıya delalet eder. Kaza yapmış bir araba görmek de hayırlı bir işaret sayılır. Yuvarlanmış veya takla atmış araba görmek, hayırlı bir işe delalet eder. Siyah araba görmek, kısa sürecek bir kedere işarettir. Allah uzak etsin. Allah muhafaza etsin. Araba görmek, iş yaşamında kazanılacak paraya ve alınacak yeni kararlara işaret eder. Beyaz araba iş hayatında yapılacak atılımlara işaret eder. Birden fazla araba görmek, iş yaşamındaki sorunlara karşı alınacak tedbirlerin işaretidir. Kırmızı araba görmek, iş hayatında başarıya delalet eder. Beklentilerin olumlu sonuçlanacağına işarettir. Uçan araba görmek, hayırlı ve sağlıklı bir yolculuğa işaret eder. Araba kaybetmek, çok ilgi duyduğunuz bir gelişmeyi öğrenemeyeceğinize işaret eder. Araba yıkadığını görmek, sevdiklerine kavuşmaya, sıkıntıdan kurtulmaya, dileğin gerçekleşmesine, borcun ödenmesine işaret eder. Arabanın çalınması, mal ve servet arzusuna, sağlığa daha çok dikkat etmeniz gerektiğine işaret eder. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız, yorum kısmına yazın inşallah. Sizin rüyalarınızı da tabir edelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.